Selamlar arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle mükemmel bir içerik yapacağız. Ne diye soracaksınız kendi çapınızda. Şimdi şöyle köyüme baktığım zaman biliyorsunuz ki bugün etkinlik bölümünde böyle bedava tarzlarında şeyler geldi. Nasıl diyeceğim? En azından bizim dilimizde bedava. Kışta hızlandırma geldi bir taşla. Onun haricinde arkadaşlar bakın şöyle söyleyeyim. Süper birliklerde böyle hani yaptığımız zaman, kullandığımız zaman bize ödüller veriyor. Ben dedim ki en azından birlikler bölümünde, yani eğitim bölümünde hani işimize gelen hangi ordu varsa değişik bir ordu kombinasyonları yapıp ordu deneyelim tarzında. Hem de bir yandan kışlaları tek taşla basıp güzel bir ganimet kasma düşüncesi vardı. Bugün sizlere değişik ordular ayarladım. Onları sizlere göstereceğim. Bir tanesi bu hesapta, bir tanesi de köy binası 11 hesabında olacak. Büyük ihtimal burada bir saldırı olacak. Orada da iki tane daha saldırı atma durumum var. Hatta 3 de atabilirim. Bir tane ejder, bir tane madenci binici. Ayrıca burada süper dev. Bir de ayrıyetten de sadece mini saldırısı düşünüyorum. Ama inşallah videonun durumuna bağlı, gidişatına bağlı, bunu baştan söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar bakın gelelim olayın en ince ayrıntısına. Etkinlik bölümüne geldiğiniz zaman bakın bir taşla ordu güçlendirme diyor. Ne var ne yok bir taş verip güçlendirme yapabiliriz. Burada bir avantajımız var. Onun haricinde yufka yürekli dev diyor. Yani süper dev. Bu devi kullanırsak burada güç iksiri veriyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zaten bu hesapta yeterince var. Bir tane veriyor. Onun haricinde sars ve yık diyor. Yani süper kırıcı. Bununla da ne yapıyor abi? Araştırma iksiri veriyor. Bir tane aynı şekilde. Burada da ejder kasırgası diyor. 2 ejder kullanırsan 10 tane kullanırsan ne yapıyor? Bir tane eğitim iksiri veriyor. Yani biz burada ne yapacağız? Bu hesabımızda elimizden geldiğince şu gördüğünüz orduyu kullanmayı deneyeceğiz. Ondan sonra geçeceğiz 11 hesabımıza, orada da ekstra 2-3 tane saldırı yapıp bu bölümü bitireceğiz arkadaşlar. Öyle bir temennim var. Şimdi arkadaşlar videomuza da geçmeden önce like atıp abone olmayı kesinlikle unutmuyorsunuz. Bunu her videonun başında söylüyorum. Bu videoda güzel bir like gelmesini istiyorum. Sonuçta bu orduların niyetine. Sizler de en azından bu orduları kullanarak bu görevleri tamamlarsanız daha iyi olur. Bazen full aynı orduları da kullananlar vardır. Ama sizler de ona göre ayar çekersiniz diyorum. Hemen dostlar hızlı bir şekilde ne yapalım? Ben gideyim rakip bulayım, geliyorum. Evet dostlarım hemen güzel bir rakip buldum. Neyine baktım abi? Savunmalarına baktım. Ekstra duvarları vesaire iyi. Gördüğünüz sadece havanları vesaire ufak topları ezikti. Ama dedim bana uygun uzak bölgeden dalacağım bu düzene. Şimdi arkadaşlar bakın şu bölgeye bakın 1, 2, 3, 4 dedik. Sonra 4 tane de şuraya salladım. Zaten abi ekstra depremler yıkacak orayı. Cehennem kulelerini alacaklar. Şu iki tanesini de şuraya kullandım mı? Gördüğünüz gibi burada ekstra belli abi. Şimdi arkadaşlar bakın. Şuradaki duvarı kırmam lazım. Ordunun dağılmaması için. Şimdi devleri şu şekilde dağınık bir şekilde atıyorum. Boksör devlerimizi şuradan hemen abi yeni çıkan tomruğumuzu salladım. Cadıları peşine şu şekilde bıraktım.
Abi bildiğin artık ekstra dalış yapacağım. Uzak bölgeden dalıyorum. Bakalım binaya kadar ulaşacak mı tomruğumuz? Ulaşmazsa abi çok fena sıkıntı yaşarız gibime geliyor. Şimdi şuradaki cadılar nereye gitti? Şuraya minimi sallayayım. Şuraya bir tane okçu bırakayım. Şuraya bir tane de ekstra bir okçu. Şu an abi tomruğumuza zarar gelmedi. Ama tomruğumuz artık patlamak üzere. İnşallah şuraya kadar açar abi yolunu da. Diyeceğim, açabilecek mi? Şu an abi açamadı gibi, binaya kadar çok uzak oldu. Abi şurası tam kilit nokta, bak şuraya dondur. Keşke bir tane daha ekstradan dondurma büyüsü alabilseydik. Şuradan hemen kraliyeti yollamak istiyorum. Çünkü krala bayağı bir vuruyorlar. Şuraya açmış olsalardı belki ekstra bir durum olabilirdi. 3 gelebilirdi yani. Uzak bölgeden tercihim oldu çünkü bu orduya bakılırsa. Abi cadılara bak, cadılara bak, yemin ediyorum sadece güdümlere denk geldiler. Abi şu an internetin kastığı da nasıl belli oluyor. Nasıl yoğunluğun olduğu belli abi. Nasıl belli. Lan bütün savunmayı içinden geçtim. Daha bir bina kaldı. Abi yemin ediyorum risk'e girdik. Aha işte sonuç bu arkadaşlar. Amaç üçlemek deyip dedik uzak bölgeden de alalım. Direkt üçleyelim ama abi görüyorsunuz ekstrasını. Köyün tamamını aldığımıza rağmen binanın ve şuradakilerin kaldığını görebiliyorsunuz. Sıkıntı yok abi. 3 yıldız almak önemli değildi benim için. Amaç orduyu denemekti. Bir daha bu orduyu denemem. Denerim aslında ama dediğim gibi uzak bölgeden dalmam bu sefer. Şu yakın bölgeden dalabilirdim. Şuradaki cehennem kulelerini tekrar indirip ne yapardım abi? Buradan girerdim. Ama bu sefer de tomruğu yürütemeyecektik. Ama tomruğun da bu kadar kısa sürede patlayacağını aklımın ucundan geçmezdi. Yapacak bir şey yok dostlar. Olsun, sıkıntı yok. %86. Burada yıldız meselesi ben kafama takıyorum. Sizlerin de takacağını biliyorum. Ama yapacak bir şey yok dostlar. Gördüğünüz gibi bugün sizlere ilk ordumu tanıttım. Hemen hızlı bir şekilde arkadaşlar köy binası 11 hesabına geçiyoruz. Evet dostlar, geldik köy binası 11 hesabımıza. Burada da ne yapıyoruz abi? Gördüğünüz gibi süper kırıcıyı bu orduyla kombinasyon yaptık. Biliyorsunuz ki ejder görevi vardı, süper kırıcı görevi vardı, bir de süper dev vardı. Süper devi öbür tarafta kullanmış olduk. İyi bir sonuç alamadık süper devden. Neden? Uzak bölgeden daldığımızdan dolayı. Burada da bakalım ejder saldırısı kraliçe yürüyüşü tarzında düşünüyorum. Umarım becerebileceğim bir saldırı tipi olur diye tahmin edebiliyorum. Evet arkadaşlar, hızlı bir şekilde gidiyorum. Rakip bulup geliyorum. Anam anam abi geldi, gelen rakibe bakar mısın? Böyle bir rakip tarzı yok abi. Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Köy neredeyse böyle full'e yakın bir köy. Duvarlar bakımından iyi, cehennem kulelerinin tekli olduklarını görebiliyorum. Ama şimdi kraliçemizi buradan yollarsak buradaki rakip kraliçe biraz iş sıkıntı çıkaracak ama biz abi şansımızı denemek amaçlı şuradan hemen bir balon daha sallıyorum. Rakip kraliçe ile bizim kraliçenin arası 50'ye 50. Ben yine bir öfke gücü çakayım. Rakip kraliçe ne yapacağı belli olmaz. Şuradan bir süper kırıcı koridor açmak amacıyla. Bakalım kraliçemizi içeri sokabileceğiz mi abi? Şimdi mesele burada kraliçeyi burayı temizlemesi. Ayrıyetten şu bölgeden girmeyi düşünüyorum ama kraliçenin yönü benim için çok çok önemli olduğu için. Abi şöyle de bir durum var bak, şuradan kralı sallayalım bari. Onur oraya gidene kadar şuraya da kral kaymasın diye şey yapalım. Kraliçe gitti. Lan kraliçeyi kaçırdık be.
Süper kırıcıyı yine yolla. Bari oradan koridor alalım. Kraliçeye destek amaçlı şuradan hemen koruyucu yollayacağım. Şuradaki abi X yayları çok sıkıntı çıkarttı farkındaysanız. Ama bakın şu nasıl şu. Şu bölgeden hemen bir mini. Şuradan hemen dal kavuk abi. Şuradan ejderlerimi sallayacağım. Kaya balonunu yollayacağım. Abi kraliçeye bir X yayları bir şans tanıyayım be. Yemin ediyorum bir yandan orduyu kontrol edip bilgisayardan, bir yandan da kraliçeyi yönetmek çok farklı bir şey. Yani ekstrası yok abi. Kraliçeyi yürütmüş olsak çok temiz bir saldırı olacaktı diye düşünüyorum. Ama şuraya dondur. Şuraya dondur abi. Yapacak bir şey yok. Oradaki şifacıları ben bir yerime tövbe tövbe. Neyse. Sakin olacağım abi. Sakin olacağım. Ekstrası yok abi. Sakin olacağım. Şuradaki ejdere bari bir şey yapalım da o ejder oradaki cehennem kulesini alsın. Çünkü tekli olduğu için. Abi yemin ediyorum bıktım ya. Vallahi billahi bıktım ya. Allah, elimde balonlar varmış, kullanmadık. Ben de diyorum ki bu ordu neden zorlanıyor? İşte arkadaşlar bilgisayardan dalmanın sıkıntısı. Sonra abi niye böyle dalıyorsun? Normalde ilk ordu deneyimlerim bu kadar kötü olmaması lazımken bugün bildiğin yemin ediyorum videonun başı nasıl başladıysa videonun sonu o şekilde ilerliyor. Bunu az çok anlamıştırsınız siz de. Yani orduyu tanıtamadım ya. Şuradan kraliçeyi kestim. Kraliçe dağılmasın diye şu bölgeye yolladım. Ama baktığım kadarıyla abi şuradaki 4 tane X'yi kraliçenin içinden geçmiş. Yani benim burada yapacağım hiçbir standart yok. Kral zaten buradan buraya kadar yürüdü. Bereket versin. Şuradan ejderleri saldım. Ejderleri biliyorsunuz sağa sola kaçma olasılığı çok yüksek oluyor. Yani kraliçemizi kullanamadığımızdan dolayı buradan da böyle yine 2 yıldızlık bir sonuç aldık. Yine ordumuza baktığımız zaman ekstra iyi bir ordu. Ama dediğim gibi kullanış tarzına bağlı. İlk kullandığımdan dolayı sıkıntı çıktı. Bakalım arkadaşlar bundan sonraki ordu mükemmel bir ordu, güvendiğim bir ordu. İstiyorsanız ordumuza geçelim. Orada rakip bulalım. Geliyorum. Evet arkadaşlar hemen ikinci ordumuzda böyle bir köy buldum. Ganimeti dillere destan değil ama yine beni kurtaracak dillerde, ama yine kraliçe tarzında bu sefer abi gerçekten kraliçemizi yani böyle nasıl söyleyeyim arkadaşlar, dikkatle izlemem lazım. Bak şu an kraliçeyi benim sağ bölgemden yolladım. Sizin solunuz olabilir. Videoyu izlediğiniz zaman anlarsınız. Zaten şu an abi gördüğünüz gibi kraliçe çok rahat bir şekilde ileri kademeye gidiyor. Şimdi kraliçeye bakalım. Bu tarafa gidecek mi, bu tarafa mı gidecek? Ona göre atak yapacağım. Kraliçenin şu alt bölgeden gelmesi benim işime gelir. Neden abi? Şuradan hemen süper kırıcımı yollayalım. Kraliçeye koridor açmak amaçlı. Ama çok yanlış yerden açtık gibi geliyor.
Yine kırıcı, süper kırıcı yine gitti. Bak nereye gitti, süper. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Şu an iyi gidiyoruz, iyi gidiyoruz. Kraliçemizi kaptırmamak için şurada bir öfke büyüsü gelsin mi abi? Gelsin. Hadi bakalım. Bu sefer kraliçeyi çok rahat bir şekilde kullanacağım. Bundan sonraki sonucumuz 3 yıldız olacak. Adım kadar eminim. Ama bu kadar büyük konuşunca da sıkıntı çıkıyor. Şimdi bakalım. Şu an baloncuklar da içeri gitti. Kraliçemiz bayağı bir böyle orada biraz toparlandı gibi. Çünkü püskürtücüler kraliçeye bayağı bir sorun yarattı. Şurayı dondur, şurayı dondur. Kraliçe gitme, kraliçe gitme. Çok iyi. Çok iyi, kraliçemizi kurtardık. Püskürtücüler çünkü abi bak şimdi koruyucunun özelliğini kullanalım. Kraliçeye vurdukları işlemesin. İşlemesin. Bir daha öfke büyüsü. Abi kraliçenin özelliğini kullandıklarına göre artık iş sarpa sarmadan şuradan uçan kışlamızı yolluyoruz. Şuradan hemen krala minimi salladım. Bir tane büyücü salladım. Çünkü kraliçenin özelliği gittiği için direkt orduyu ana merkeze sokmam lazım. Abi bak artık yavaştan madencileri yolladım. Şuradan hemen abi binicilerimi salladım. Cehennem kuleleri tekli olduğu için fazla burada endişe etmiyorum. Şurada hemen bir şifa büyüsü. Kimileri diyor ki abi kral kraliçenin arkasına ne yaparsın, pardon onu anlatana kadar koruyucuyu da kaybettik. Ordunun arkasına arkadaşlar niye yollamıyorsun abi diyorlar koruyucuyu. Arkadaşlar şimdi koruyucuyu yollarım, sıkıntı yok. Ama şöyle bir durum var ki nasıl söyleyeyim, kraliçeyi rahat bir şekilde bu orduda yürütemiyorsunuz. Yani orada hemfikiriz. Bakın kraliçeyi kaybettik, mağdur durumda kaldık ama şu an 3 geliyor gibi bir hissim var. Ordumun tamamını da yollayayım. Çünkü bakın rakibin klan kalesini şöyle yaklaştırdığım zaman klan kalesinin temizlenmediğini görebiliyorsunuz. Bunun tek sebebi kraliçenin şuradan şuraya kadar gelip şurada ölmesi abi. Ordu güzel mi? Güzel. Siz sıkıntı yok. Kullanılabilir ordu. Ben her zaman kullandığım ordu. Süper kırıcı ile denedik. 3 yıldıza denedik. 3 yıldız gelir mi? Gelir. Ama dediğim gibi klan kalesi sıkıntıydı. Şuradaki Pekka geliyor. Onu alırlarsa 3 gelir. Zaman yetebilirse tabii. Hadi abi çok iyi. Tamam, gayet güzel. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tertemiz bir 3 yıldız geldi. Ama tek sorunum şurada kraliçe ile koruyucuyu bildiğin klan kalesine yem etmemdi. Size lafı anlatana kadar bildiğin ordunun bütün dikkatini dağıttım. Gördüğünüz gibi buradan da tertemiz bir 3 yıldız aldık arkadaşlar. Hızlı bir şekilde son ordumuza geçiyoruz. Evet arkadaşlar şu an son ordumuzda güzel bir köy buldum. Abi orduyu gördüğünüz zaman 10 tane mini, 6 tane şifacı var. Kral, kraliçe, koruyucu mevcut. Burada sadece büyük iş sadece kraliçeye düşüyor. Neden? Full abi kraliçe yürüyüşü yapacağız. Minilerle etrafı temizlemeye çalışacağız. Umarım abi başarırız. Şuradan kral, pardon kraliçemi saldım, koruyucumu saldım. 6 tane şifacıyı salladım abi peşlerine. Şimdi bakalım. Kraliçe abimiz veya ki ablamız nereye yön alırsa arkadaşlar oradan gitmeye kararlıyız. Şimdi abi şu an kraliçe gidiyor. Gayet güzel bir şekilde ilerliyor. Şuradan bir tane büyücü sallarsak ne olur?
Bakın abi hemen kraliçeye birden hedef gelmeye başladı. Şu an sıkıntı yaratmadılar. Tamam şu an iyiyiz, iyiyiz, temiziz, gayet güzel. Şurada bir tane daha kırıcı yollamam lazım. Şuradaki taktik avcıya kadar ilerlemiş şart abi. Şuradan hemen iki tane mini sallıyorum. Hatta iki tane daha balon yolluyorum. Çünkü burada amaç abi dediğim gibi kraliçe olduğu için kraliçeye şu an taktik avcıda kilitlendiğine göre şurada bir öfke büyüsü daha gelir. Dediğim gibi kraliçeyi abi ön planda tutmam lazım. Burada kraliçe yürüyecek. O minilerde de etrafı temizleyerek ilerleyeceğiz diye bir düşüncem var. Şimdi şuradan da hemen iki tane daha balonu yollamak istiyorum. Şu an kraliçe gayet güzel bir şekilde ilerliyor abi. Kırıcımız kalmadı elimizde. Ama şuradan şu büyücüyü salla. Şuradan hatta şu an kraliçe tamam, şu an sıkıntı yok. Şu minileri şu köşelere bırak. Hemen şuradan kralımı salladım. Şuradan kaya balonunu yolladım. Kaya balonunun içinde abi tazı aldık bu sefer. Tazı aldık. Şu an cehennem kulesi kilitlendi abi kraliçeye. Kraliçe nereye gidiyorsun? Şu an dur abi dur. Dur abi dur. Hiç zamanı değil. Şurada arkadaşlar öfke büyüsü gelecek. Tazı çıkacak abi kalenin içinden. Bakın izleyin görün. Şuralarda minilerimi sallıyorum. Hemen koruyucunun özelliğini kullandım. Çünkü tazı çıktığı için şuradaki hava savunmalarının sıkıntı yaratmaması lazımken şuraya hemen bir kere daha dondurmak istiyorum. Şuradan bir mini. Farkındaysanız arkadaşlar sağdan soldan minilerimi yolluyorum. Rahat bir şekilde. Hatta şurada bir öfke büyüsü gelmezse şuradaki cehennem kulesi abi sıkıntı çıkaracak. Şuradan iki tane sinsim var, onları sallayayım. Hatta şuraya bir dev. Şu an abi tazının baloncukları patladı ama minilerim kalmadı. Sadece kraliçe kaldı. Bir tane iki tane de ekstra minim kaldı. Abi gerçekten bu orduyu kullanmak emek istiyormuş. Bunu fark ettiniz zaten siz de. Çok değişik bir orduydu. Ama nasip bugüneymiş. Şurada kraliçenin özelliğini mecbur kullanacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi cehennem kulesinin tekli olması kraliçemizin hiç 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 en zor kademelerinden bir tanesi olduğu için son öfke büyümüzü de salladık. Gördüğünüz gibi yani şu an 6 tane şifacıyla abi kraliçeyi bütün köyü böyle tavaf ettirdim. Yani tamamıyla temizledim. Minileri biraz erken saldım. Çünkü ilk defa denediğimden dolayı bu tarz doğurdu arkadaşlar. Yani zaman yetmedi. Minileri güzel kullanmış olsaydım gördüğünüz gibi %84 değil de %100 alma şansımız vardı. Helal olsun lan kraliçe sana. Buradan girdi öbür taraftan çıktı. Yani arkadaşlar böyle bir ordu %85 almak takdire şayanlık ister. Çünkü dediğim gibi en iyi ordularımı kullanamazken böyle bir orduyu kullanmak iyi bir şey. Yani daha da deneye deneye olabilir. İlk denememde güzel bir sonuç aldığımızı düşünüyorum. Hemen abi geçiyoruz yavaştan köyümüze doğru ilerledik. Evet dostlar şu an dediğim gibi sizlere Nasıl da anlatayım lan, madencilerimiz yok lan, onlara basacaktık. Evet şurada. Evet. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi nerede kalmıştık onu söyleyeyim. Sizlere videonun başında dedim ki etkinlik bölümüne gelen köy birlikleri sizlere kombinasyon yapıp saldırılar yapacağız dedik. İlk saldırımız süper devle cadı saldırısıydı ama iş yapmadı. %85 küsürle kaldık. Ne oldu? Uzak bölümden girdiğimizden dolayı hata yapma riskimiz çok yüksekti. Yaptık mı? Yaptık. İkinci ordumuzda ejder saldırısı yaptık. Kraliçe yürüyüş tarzında. İlk ordumda o da aynı şekilde. Onunla da biraz sonucumuzu iyi bir şekilde alamadık. Neden? Kraliçe güzel bir şekilde yürümediğinden dolayı. Bu üçüncü ordumuzda madenci saldırısı yaptık. Efsane bir sonuç aldık. %100 bir sonuç aldık. Ve son ordumuz mini abi. Sadece mini ve şifacı kombinasyonunda kraliçe yürüyüş tarzında. Kraliçe zaten köyün %50'sini alabildi. Minileri daha dürüst kullanmış olsaydım daha iyi bir sonuç alacaktık. Ama olsun abi, etkinlik bölümünde şu yani şurayı göstereyim. Burada gelen bir taşlı ordu güçlendirme bölümünü abi çok güzel bir şekilde değerlendirmeyi düşünüyorum. Yani sizlere ufak tefek ordular tanıttım. Sizler de deneyebilirsiniz dostlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. Sizler de like atıp abone olmayı, desteği vermeyi unutmuyorsunuz. Başka da bir söylemek istemiyorum. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere diyorum. Hoşçakalın.